Yol ve Pedal Günlükleri programımızda bu hafta Kuşadası Güzelçamlı'da bisiklet inisiyatifi olarak eğitmen eğitimi yaptık. Bu eğitmenlerimizden İnci Hanım ve Ümit Bey'le birlikteyiz. İnci Hanım'dan başlıyorum. İnci Hanım, neler yaşadınız? Öncelikle kendinizi tanıtın. Bisiklet inisiyatifiyle nasıl tanıştınız? Bugün kampta neler yaşandı? Nasıl geçti gününüz? Bunu bize kısaca bahsedin.
Teşekkür ederim. Ben İzmirliyim ama 2 yıldır Düzce'de yaşıyorum. Ve bir şekilde sosyal medyadan zannediyorum sizinle tanıştım. Ve bisiklet inisiyatifi olduğundan haberim olunca hoşuma gitti. Ve eğitimlerinize katılmak istedim. Eğitmen eğitimliğini öğrenmek, hem burada Dilek Yarımadası'nda tur yapmak, hem de çok güzel arkadaşlarla tanıştım. Benim için hem tatil hem de bir eğitim gibi oldu. O yüzden de mutluyum, mutlu ayrılıyorum.
Şimdi eğitmen eğitimi derken bisiklet eğitmenliği eğitimi ve bisiklet rehberliği eğitimi aldınız burada. Şimdi bu aldığınız eğitimle bölgenizde ne yapmayı planlıyorsunuz?
Ben öncelikle hanımlara hitap etmek istiyorum. Özellikle de Düzce'de hanımların daha bisikletle görünür halde olması için girişimde bulunmak istiyorum. Daha doğrusu sizin varlığınızla, desteğinizle de bunu daha kolay yapabileceğime inandım. Gider gitmez hemen başlayacağım. Zaten o ilanlar, sizin gönderdiğiniz ilanlar var. Onlarla bir çalışma başlatıp hanımlardan bir grup oluşturup çok çevrede köyler var. O köylere hafta sonları ya da işte 2 hafta sonları, 2 haftada bir turlar düzenlemek istiyorum. Hayalim böyle. Daha sonra da onları trafikte bisiklet kullanır hale getirmek istiyorum. Bir bisiklet topluluğu yaratmak istiyorum hanımlardan.
Harika. Şimdi Ümit Bey'e dönüyorum. Ümit Bey, sizden dinleyelim.
Evet.
Bu bisiklet eğitmenliği kampına geldiniz. Ama öncesinde bisiklet inisiyatifiyle nasıl tanıştınız?
Hı hı. Valla o biraz eskiye gidiyor. 2008'di yanlış hatırlamıyorsam. Cengiz Bey'in Aydın'a geleceğini, Aydın'a bisikletle geleceğini, daha da işin enteresan tarafı İstanbul'dan yola çıkıp Türkiye turuna başladığını ve yolunun Aydın'dan geçeceğini öğrenmiştik. O zaman da bizi tesadüfen haberimiz oldu. Ben o zaman dergi editörlüğü yapıyordum ve Cengiz Bey'le tanışma fırsatımız oldu. Bir elinde kamerası vardı. El kamerası. O el kamerasını yolda kırıldığını, işte arızalandığını ve tamiratının yaptıramadığını söyledi. O zaman içimde bir uhde kalmıştı.
Cengiz Bey'le o zaman tanışmıştık. Yaptıramadık. Aydın'da da serviste yedek parça olmadığını İstanbul'a göndermesi gerektiğini söylemiştik. O zaman uğurladık. Türkiye turunu tamamlamış, birçok yeri gezmiş, yaşamış hatta oralarda. Yıllar sonra bir sosyal medya reklamından bisiklet inisiyatifinin bu hobini işi çevir reklamında bisiklet eğitmeni reklamını gördüm. İletişime geçtiğimde sizlerle tanışma fırsatım oldu. Cengiz Bey'le tekrar karşılaşma fırsatımız oldu. Böylelikle de bir grubun eğitmen olarak çalışmalara başladık. Bu benim için çok büyük keyifti. Süreç içerisinde yaşadıklarımız, İnci Hanım'ın da söylediği gibi aslında sürekli kullandığımız bir bisikleti doğrularla, yanlışlarla nasıl öğreteceğimizi öğrenmiş olduk. Çünkü şöyle bir durum var. Ben işte 7 yaşında ilkokula yeni başladım. Babam bisiklet aldı geldi. Al oğlum bisikleti, nasıl süreceğim? Bindi, ittirdi. Bu kadar. Düşe kalka, düşe kalka öğrendik. Bir şekilde öğrendik ama aslında bu eğitmen eğitiminde de bunun böyle olmadığını, aslında tekniklerle çok doğru bir şekilde, çok kısa bir süre içerisinde bisiklet öğrenebileceğini gördüm. Bu orada aldığım eğitimde eğitim almak isteyen kişilere verdiğim için de daha önceki dönemlerde de Aydın'da eğitimleri yaptık. Çok başarılı olduk. Çok da memnun kalan, ders alan kişiler oldu. Bu benim için çok büyük gurur kaynağı oldu. Sizlere bu durum için de ayrıca teşekkür ediyorum. Böyle bir durumla karşılaştırdığınız için.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz. Şimdi bize kampı anlatın.
Evet.
Ne yaptık biz bugün? Dilek Yarımadası'na gittik.
Evet.
Yağmur <laughs> ıslandık. <laughs> Dik yokuşlar çıktık. Birazcık bundan bahsedin.
Şimdi güneşli bir hava var. Güzel Çamlı'da.
Evet, şu anda da güneş açtı.
Şimdi Aydın, kısa kes Aydın havası olsun derler ama onun özü Aydın abasıdır. Efelerin giydiği kısa donlar vardır. Ona aba derler. Kısa kes Aydın abası olsun derler. O zaman içerisinde kısa kes Aydın havasına dönmüş. Burada onu bizzat yaşadık. Giderken Güzelçamlı merkezde çok güzel bir hava vardı ama Milli Park'ta çok yağışlı bir durumla karşılaştık ama çok keyifliydi. Çok güzel bir tur oldu. Hem o ağaçların arasında hem denizle birlikte hem de birlikte sürebilme deneyimiyle birlikte. Çünkü grup halinde sürmek farklı deneyimler ister, farklı teknikler ister. Onu da birlikte deneyimleyerek güzel bir eğitim sürecini tamamlamış olduk. Burada ayrıca parantez açmak istiyorum. Bir de bisikletin teknik kısmı vardı.
Onu da bana anlatın.
Bir de teknik eğitimler vardı. Sarı Zeybek Bisiklet grubunun teknik anlamda bizi bilgilendirme bölümü ayrıca bizim için çok önemli bir bölümdü. Çünkü bisikletin Kullanımı esnasında çıkabilecek sorunlar veyahut da sorun çıkmaması için almamız gereken önlemleri orada bizzat deneyimleyerek, yaşayarak, görerek, göstererek hatta basit bir lastik patlamasının aslında çok da büyütülecek bir durum olmadığını kendimiz de basit bir şekilde lastiği değiştirebileceğimizi görmüş olduk. Bu anlamda da bu eğitimin bambaşka deneyimler, bambaşka kazanımlar içerdiğini söyleyebilirim.
Şimdi ikiniz de kendi bölgelerinizde bisiklet eğitimleri yapıyorsunuz. Siz Düzce'de kadınlara yönelik bisiklet eğitimleri, siz de Aydın'da bisiklet eğitimleri yapıyorsunuz.
Evet.
Bu konuyla ilgili ne mesaj vermek istersiniz? Bisiklet eğitimi almak isteyenlere neler tavsiye edersiniz? Önce İnci Hanım'dan, sonra sizden.
Tabii ki.
Ben 2009 yılında aracımı sattım çünkü evde kutuda, araçta kutuda, iş yerinde kutudaydım ve artık boğulduğumu hissetmeye başladım. Bisiklet kullanmak hep herkes biliyor aslında. Özgürlük, neşe, keyif, pek çok ihtiyacımız var insan olarak ve biz bu ihtiyaçları karşılamak için yaşıyoruz ya da yaşarken bu ihtiyaçlarımızı karşılamamız çok önemli. Benim için bisiklet çok fazla ihtiyacımı karşılayan bir araç. Ulaşımımı, ekonomimi, sağlığımı, keyfimi daha sayabilirim ama çok uzatmak istemiyorum. Her anlamda benim can yoldaşım ve bağlantı kurmamı sağlayan sizlerle bisiklet sayesinde tanıştım. Güzel insanları da tanıdığım bir araç. O nedenle ben böyle yaşıyorum bisikleti. Umarım herkes heveslenir ve coşkuyla sarılır.
Çok teşekkür ederim İnci Hanım.
Rica ederim.
Sizin Ümit Bey.
Şimdi ben sağlık personeliyim ve ilk yardım eğitmeniyim.
Hı hı.
İlk yardım eğitimleri veriyorum aynı zamanda. O eğitimlerde de, bisiklet eğitimlerinde de gördüğüm bir şey var. İnsanlar yeni şeyler öğrenme mutlu ediyor. Dolayısıyla bisiklette de böyledir. Yeni şeyler öğrendikçe kendini iyi hissedecektir. Bunu bugün çok güzel deneyimledik. Yolda gelirken sağımızda, solumuzda bir sürü insanlar vardı. İşte arabasıyla gidenler, yürüyerek gidenler. Çok net bir detay vardı. Herkes o bisiklet topluluğunu görünce gülümsüyordu.
Hı.
Herkes o yüzündeki gülümsemesini bir şekilde sözle, davranışla bize yansıtıyordu. İşte alkışlayanlar oldu, gülümseyenler oldu bize.
Evet.
Hatta bir teyze şey dedi. Belli bir yaşta bunları yapamıyorsunuz, yapın, keyfini çıkartın. Bu güzel bir şeydir. Demek ki bisikletin mutlulukla doğrudan doğruya bir ilişkisi var. Çünkü doğayla iç içe olan yaşamlarda hep şunu görüyoruz ki hiçbir zaman insan doğadan ayrılamadığı gibi mutluluk kaynağını da yine doğadan alıyor. Biz de bisikletle o doğayla iç içe yaşamanın aslında özünü yaşamış oluyoruz. Biz neden o zaman hayatımızı güzel yaşamak adına, mutlu olmak adına, daha dolu, daha rahat yaşamak adına bisikleti daha çok kullanmıyoruz diyorum.
Evet.
O yüzden bisiklet eğitimi verdiğim herkese şunu söylüyorum. Bisiklet zaman sonra hayatınızın bir ayrılmaz bir parçası olacak. Ve artık araç ihtiyacınızı bisikletle karşılayacaksınız. Zaten Aydın gibi bir yerde yaşıyorsanız ve herhangi bir şehir içinde uzak bir durum olmadığı için bisikletle gelip gitme imkanınız olduğu zaman çok rahat ediyorsunuz. O yüzden olabildiğince bisikletle yaşamınızı bütünleştirmeniz gerekir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir şey eklemek istiyorum. Yağmur, çamur, hava bulutluymuş, güneşliymiş, sıcakmış, soğukmuş hiç etkilemiyor. Uygun kıyafeti giydiğimiz sürece bisikletle her yere her şekilde gidebiliyorum. Onu da paylaşmak istedim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben Nesrin Yaman. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.